Herkese yeni bir videodan selamlar. Ee, şu anda bir ekran görüntüsü olarak e, alıyorum. Yani tık tık sesi gelebilir ya da fan sesi gelebilir. Bunun için çok üzgünüm şimdiden. <laughs> Ee, ama yapacak hiçbir şeyim yok. Bir süredir yoktum buralarda çünkü oyunumla ilgili sıkıntılar yaşıyordum. Küçük bir sağlık problemi yaşadık ailece. Yani şu grip salgını muhabbeti. Hepsi, hepimiz e, bir rahatsızlandık. Ondan sonra da işte e, oyunumda bir takım problemler yaşadım. E, hiç hoş olmayan problemler. E, grafiklerim bozuldu ve bu da gerçekten hiç hoş değildi. Kullandığım C C ya da modlardan kaynaklı bir takım e, bozukluklar oldu grafiklerimde. Hemen size şöyle bir göstereyim. Şu başıma geldi. Yani şu aşağıda görünen grafiklerin hiçbirini kullanamaz hale geldim. Böyle hepsi birbirine girdiler falan. Yine aynı zamanda diğer taraftakiler de hepsi birbirine girdiler. E, bunun sebebi güncel olmayan modlarımızmış. Modları yani size tavsiyem ki ben bunu çok acı bir tecrübeyle öğrendim. Güncellenmesi gerekiyormuş. Güncellenmediği takdirde de bu tarz sorunlara sebep oluyormuş. Benim modlarımdan güncel olmayan iki tanesini keşfettim. Ee, yani bozuk mod ve C C'leri bulmak için iki tane yöntem olduğunu öğrendim internetten. Size onlarla da ilgili paylaşacağım ama e, ben de çok işe yaramadı bu. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Şurada gördüğünüz gibi mod çöplüğüm, ayıklanan modlarım falan. E, hepsini tek tek deneyerek buldum. Şöyle modlarımızın olduğu klasöre gidelim. Bilgisayarım, belgeler, Electronic Arts, Sims dört ve işte burası bizim can damarımız arkadaşlar. E, buradaki mod klasörüne giriyoruz. İndirdiğimiz bütün modları bu klasörün içine atıyoruz. E, buradaki bütün modları tek tek deneyerek buldum. Ve benim güncel olmayan ve oyunumu bozan modum U I moduymuş. Yani U I ya da U I artık hangisi ise. Ee, bu mod güncel değilmiş arkadaşlar ve benim grafiklerimin bozulmasında büyük rol oynayan arkadaş buymuş. Yani benim canıma okuyan şey şu iki tane gördüğünüz package dosyası. Bunlar benim canımı okudu. Bunlar bu iki tane yüzünden şunların hepsini tek tek oyuna atıp açıp kapatıp hangisinin grafikleri bozup bozmadığını bulmaya çalıştım. Bu çöplükte oradan <laughs> hala ben bunları tabii ki temizlemedim. Size bu konuyla ilgili bir tavsiyem var. Mutlaka Şu mod klasörünü ya ekrana ya bir hard diske kopyalayın. Ayrıca şuradaki Saves klasörü. Ee, bunu da mutlaka bir yerlere kopyalayın. Neden derseniz oldu oyununuzda ya da bilgisayarınızda herhangi bir problem oldu. Ee, bunları tekrardan yine bu Electronic Arts Sims dört dosyasının içerisine girip attığınızda kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Ne modlarınız kayboluyor ne de oyunu da kaydettiğiniz, e, oyun, oyunlarınız kayboluyor. Karakterlerinize kadar her şey bu Saves dosyasının içerisinde. O yüzden bu iki klasörün mutlaka bir kopyasını alın. Benim burada işte iki tane kopyam var. Ee, bunlar aynı zamanda bir de hard diskimde var ki hani garanti olsun diye. Haftada bir falan ben bunları güncelliyorum. Yani kopyalarını tekrardan içine yüklüyorum. Ee, bu önemli çünkü ben daha öncesinde de bilgisayarımı değiştirirken başka bir bilgisayarımda Sims yüklüydü. Ee, ve bu bilgisayara geçerken de onları oradan alıp, e, bu bilgisayara attığımda hiçbir karakter ve oyun kaybına uğramadım. E, altın niteliğinde bir tavsiye size olsun bu. E, bunu mutlaka yapın. Ondan sonra size bir de söyleyeceğim şey. Ben de aslında bozuk olan bir tane daha mod varmış. E, C C'lerimdeki bozukluklar çok fazla şey değil. E, sorun yaşamadım onlarla ilgili ama modların bozuk olması gerçekten oyunu çok etkiliyor. Bir tanesi dediğim gibi U I moduydu. Diğeri de birçok seride çok çok övdüğüm doğum modu. Pandasama'nın Childbirth modunda, e, yine o da güncelleme almış arkadaşlar. Onları da kullanıyorsanız mutlaka güncelleyin ki oyununuzda herhangi bir sıkıntı yaşanmasın. E, bir de benim kullandığım, e, M C modu var. M C modu aslında beni oyunda sürekli uyardı. Yani köşede kırmızı bir çerçeve içerisinde işte mod ya da C C'lerinizde bozuk olanlar var gibisinden uyarılarda bulundu ama ben çok sallamadım. Ya varsa var, ne yapayım şimdi, nasıl bulacağım falan diye. Ta ki benim grafiklerimi, e, bozana kadar onu hiç kale almamıştım. Ama almak gerekiyormuş demek ki. Şimdi o köşedeki kırmızı çıktığı anda ben, e, modlarıma dönüyorum. Acaba hangisi, e, güncelleme almış diye. Size daha sonrasında kullandığım ve çok sevdiğim mod ve C C'lerle ilgili, e, bir video da yapmayı düşünüyorum. Özellikle modlarla ilgili ama dediğim gibi lütfen çok dikkatli olun ki, e, yaşadığımı siz de yaşamayın. Şimdi geçelim bozuk C C bulmaya. Şu anda C A S ekranı, yani Sims karakteri oluşturma ekranı açtık. Buradan Custom Content'e tıkladığımızda buradaki bütün Custom Content'ler görünüyor. Bir de şunu, e, maskülen yapalım çünkü karakterimiz erkek. Evet. Şimdi burada bütün Custom Content'lerimiz görünüyor erkekler için olan. Şöyle baktığımızda evet hepsi de sorun yokken şurada arkadaşımız bir yaratığa dönüşüyor. <laughs> Bu bozuk C C demektir. Bozuk Custom Content demektir ve bunları temizlememiz gerekiyor.
E, modlar grafiklerimizi bozuyor. C C'ler de böyle karakterimizi şu hale getirebiliyor. O yüzden bunlardan arınmamız gerekiyor. Şimdi size o bozuk C C'lerden nasıl arınmamız gerektiğini göstereceğim. Ee, benim daha önce, yani bunlar da başıma gelmeden önce kullandığım Sims Studio vardı. Mutlaka siz de bunu Sims oynuyorsanız indirin, birçok işe yarıyor. Ee, şuradan kıyafet yapabiliyorsunuz falan, böyle çok ayrıntılı girmeyeceğim. Ama neyse, burada My C C kısmı var. My C C kısmına girdiğinizde oyununuzda bulunan bütün modlar şuraya sol tarafa sıralanacaklar. Oyunumda bir tane bozuk modum var. Özellikle silmedim ve, e, video için sakladım. E, bir şunların içerisindeydi. Kışlık alışveriş. Bunlarla ilgili de bir video yapacağım. E, kışlık alışverişle ilgili. Yani kafamda birkaç tane video var ama böyle serilerden fırsat bulamıyorum. Çünkü benim için onlar da çok heyecanlı gidiyorlar. Umuyorum siz de seviyorsunuzdur. Şimdi burada bütün modlarımız var ve indirdiğimiz modları mesela üstüne tıkladığımızda şuradaki modelimizin üzerine giyiliyorlar. Hepsi giyiliyor. Eğer ki giyilmiyorsa mesela şurada, ha, şu. Herhangi bir değişiklik olmadı kızımızın üstünde. Normalde ben bunu bir şapka olarak indirmiştim. Ama herhangi bir değişiklik olmadı. O yüzden bunun üzerine tıklıyoruz ve sağ alttaki sile tıklayıp kabul ediyoruz. Bunun bizim klasörümüzde bulunmasının hiçbir sebebi yok. Bir tane daha var. Ee, onu da hemen bulayım. Hangisiydi? Yine değişiklik olmuyordu onun da üzerinde. Şuradan. Ee, yine baktığınız, gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik olmadı. Bunun da burada bulunmasının bir anlamı yok. Bunu da siliyoruz. Ara ara indirdiğiniz böyle, e, klasördeki C C'leri kontrol edebilirsiniz buradan. Bunlar sadece C C'lerde işe yarıyor. E, modlarda herhangi bir bozuk mu değil mi bunları da anlayamıyoruz. C C ise, yani bozuk olan şey C C ise ve oyununuza zarar veren şey C C ise, custom contentlerse, e, bu şekilde bunu bulabilirsiniz. Benim tavsiyem, mesela ben toplu indirme yapıyorum. Giriyorum ve, e, bir sürü şey indiriyorum. Sonra bunu mod klasörüme atıyorum. E, mod klasörüme attığımda bunları böyle tek tek kontrol etmek lazım aslında. Hani indirdiğimizde hangileri çalışıyor, hangileri çalışmıyor diye bunları aslında bir kontrol etmek gerekiyor. Ki fazladan çöplük olmasın diye. Bu bu şekildeydi. Şöyle kaydedelim diyelim ve çıkalım.
Ve tekrar oyuna girdik. E, kontrol etmek için. E, oyunu açıp kapattığım için karakterimiz değişti. Ona takılmayın. E, yine şuradan Custom Content'lere gidelim. Evet, burada şapkalarımız yine sıralandı ve gördüğünüz gibi karakterimizi yaratığa çeviren hiçbiri yok. Yani bozuk olan C C'yi sildik. Böylece problemimiz ortadan kalkmış oldu. İkinci olan, bunu sonradan öğrendim. Bu olaylar başıma geldikten sonra öğrendim. Ee, neredeydi o? Ha, şurada. Şu arkadaşı herkes söyledi. Yani e, Sims e, şeylerinde, formlarında falan da bu çok meşhur bir şey. Bu e, bütün her şeyi e, bulmamızı sağlıyor. Burada şimdi ilk önce şuradaki araç çubuğuna modu eğer ki yüklü değilse, şu anda ben yüklü olduğu için orada görünüyor. Ama belgeler, Electronic Arts, Sims dört deyip şuradaki mod moda tıklıyoruz ve tamam dediğimizde sadece bu klasörün içerisinde aramalar yapacak. Ee, bozuk olanları, e, oyuna zarar verenleri, işte, e, hepsini burada buluyoruz. Şöyle scan diyelim ve arasın. Şu altta renkler var mesela. Sarı olan Sims iki ya da Sims üçe da olan, dahil olan modlardan indirmiş olabilirsiniz. Kırmızı olan e, bozuk modlarımız bizim için önemli olanlar. E, şey bozuk olan C C'ler. Mesela bir tane şurada çıktı. E, bu bozuk bir modmuş. Üstüne tıklayıp sağ tıklayıp silebilirsiniz. Ben onu şu anda silmeyeceğim. Önce bir oyundan bakmam gerekiyor nedir ne değildir diye. Ondan sonra sileceğim. Ondan sonra e, bu turkuaz renkte olanlar bizim e, modlarımız. C C'lerimiz değil, modlarımız. Sonra e, bu beyaz olanlarda herhangi bir sıkıntı yok demektir. Ondan sonra e, mesela oyuna dahil olmayan şeyler var. Şu mesela. Şu oyuna dahil değilmiş. Şu oyunla ilgili bir şey değilmiş ki zaten yazıyor not text'i diye. E, bunları silebilirsiniz. Ben şu anda uğraşmayacağım ama hani aklınızda bulunsun. Fakat benim başıma o problem geldiğinde ben burada bütün renkli olanları hepsini tek tek buradan filtreleyip sildim. Ama e, o da bir fayda etmedi. Çünkü e, o neden olduğunu bilmiyorum ama ben de burada pek bir işe yaramadı. Dediğim gibi tek tek girip baktım.
İşte, e, bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Çünkü, e, bunları da size anlatmak istedim. Umarım ki kimsenin başına gelmez. E, benim başıma <laughs> geldi. Acı bir tecrübeyle bunu bu şekilde öğrendim. Lütfen güncel olmayan modlarınıza çok dikkat edin. Aynı zamanda da ikinci söyleyeceğim şey şu saves ve mod dosyalarınızı mutlaka birer kopyalarını bir yerlere kaydedin derim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videomuz seri videosu gelsin. Ee, Pakize gelecek ve büyük ihtimal bu bölümü Pakize'nin son bölümü olacak. O zaman o videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.